Bugün günlerden 23 Mayıs 2022, saatlerimiz 08.50'yi gösterirken ben bugün daha öncesinde ehliyete yazılmış olup otomatik olmadığı için alamadım. Ama şimdi otomatik vitesin kolaylığını, rahatlığını denemiş olmasam da bilebildiğim için bunun eğitimini alıp o şekilde sınava girmeyi düşündüm. Bu yüzden de öğretmenim hocam Abdullah amca ile birlikte ilk sürüş dersimize başlamış bulunuyoruz. Yozgat Bulvarı'ndayız ve otomatik vites olan bir aracın içerisindeyim. Yani bu şekilde izlemek de güzel. Bakalım deneyimi nasıl olacak.
Öncelikle motor suyundan başlayalım. Şu görmüş olduğunuz demir kapaklı olan yer motor suyu. Akü. Şu siyah kutu olan sigorta kutusu. Buraya geliyorum. Siyah kapaklı olan fren hidrolik yağı. Motora doğru geldik. Motor kısmı, şu üstteki o plastik olan kısım hava filtresi. Buraya geldik. Şu siyah kapak motor yağ dolum kapağı. Bu yağ ölçme çubuğu. Burada da en son olarak cam silecek suyumuz var. Radyatörümüz şu ön taraftaki panelde gözükmüyor. Bu motor suyuna bağlı olarak çalıştığı için ön taraftaki muhafaza içerisinde. Okey.
Tamam, teşekkür ederiz.
Şimdi bu araçlarda yedek lastik bulunmaz.
Hı hı.
Yani yedek lastik nerede diye sorulduğunda bu araçta yedek lastik yok. Sadece tamir takım seti dediğimiz bir set var. Bunda birincisinde şunla lastik şişirme yapıyoruz.
Hı hı.
Elektrikle çalışıyor bu. Tamam mı?
Tamam.
Daha sonra öncelikle bir solüsyonumuz var. Delik olan kısmı solüsyonla tamir ediyoruz. Daha sonra da havasını basıyoruz. Tamir takım seti var. Yedek lastik yok. Gelelim trafik setine. Trafik setinde öncelikle vazgeçilmezimiz yangın söndürme tüpü var. İki tane reflektörümüz var. Bir tanesi de burada. Takozumuz var. Burada da ilk yardım malzemeleri var. Ayrıca bir adet çeki halatı. Bu kadar. Tamam mı? İlgilendiriyor. Üstteki aynada yanında oturan hocayı ilgilendiriyor. Bu taraftaki ayna da aynı şekilde. Sol üstteki aynayı biz kullanıyoruz. Sol alttaki aynayı da sizler, sürücüler kullanıyor.
Hmm. Sizinkinin ayrı olmasının nedeni ne? Yani ayarı mı farklı?
Siz sürekli aynı ayarı yapıyorsunuz kendinize göre.
Hı. Hı hı.
Ama bizimki sabit olduğu için biz hem oradan sağı kontrol ediyoruz hem de solu.
Hı hı.
Bir de ön camda olan bir ayna var. Üçünden biz eğitime katılıyoruz size.
Hı.
İki defa çevirdiğimiz zaman birincisi park lambası, ikincisi normal gece görüş lambaları. Uzunları yak dediğimizde şu kolu hafifçe ileri itince şurada bir mavi ışık yanıyor. Uzunlardır o. Geri topladığında kısa. Uzun, kısa. Farları kapatalım dediğimizde çıt çıt, iki çıtla kapatıyoruz. Şurası silecekler. Kademe kademedir bu. En son kademeye getirdiğin zaman en hızlı kademe oluyor. Bunu şuradaki düğmeyi çevirdiğimiz zaman da arkadaki silecek çalışıyor.
Tamam.
Burada dörtlü lambalarımız var. Kısa sürekli duraklamalarda kullanıyoruz. İç aydınlatma lambasını sorduklarında şurayı gösteriyoruz. Burası iç aydınlatma lambası. Ekranda bazı görüntülerimiz var. Orayı almak ister misin? En soldaki devir saati. Şu ortadaki büyük olan ekran hız göstergesi. En sağda iki tane küçük gösterge var. Üstteki hararet göstergesi, alttaki de yakıt göstergemiz. Burada P var, R var, N var, D var. Tamam mı?
Evet.
P demek park halinde. Arabayı istop edip durdurduğumuzda geldik, istop ettik. Araba vitesteyse, tamam, vitesteyken geldik ya. İstop ettik. Direkt arabamızı park almak zorundayız. Ondan sonra kontağı kapatacağız. Ondan sonra R harfi olan yer geri vitesidir. N normal, onda araba normal vitesli arabalar nasıl boştaysa bu da şu anda boşta, hiç mekanizması çalışmıyor. D ise ileri vitesi. İleriye R geri, D de ileri.
Yani biz R'de çalıştırdıktan sonra D'ye mi geçeceğiz?
Evet, çalıştırdık. Arabamız çalıştı. Ayağımız frende.
İleri gideceksek.
Direkt D'yi aldık. El frenimizi de indirdik. Ayağımızı çektiğimiz zaman zaten gitmeye başlıyor.
Kameradan mı çekeceğiz?
Ben çekerim böyle sana.
Selamlar arkadaşlar. Ben şu anda araç sürmeye çalışıyorum. Abdullah amca eğitmenliğinde
Son dersimizi veriyoruz.
son dersimizi alıyorum.
Birazdan park yerine doğru yanaşacağız.
Evet, şu anda gördüğümüz gibi park, evet, sağa doğru geçeceğiz.
Sağa doğru geçmemiz gerekiyor. Kontrollü bir şekilde
L park alanına
arkamızda var mı araç diye bakıyoruz.
onu kontrol ettikten sonra
Kontrol ettikten sonra buradaki şeride doğru yanaşıyoruz.
kuyruk olduğu için şimdi yayınımızı keseceğiz. Biraz sonra park alanında tekrar görüşmek üzere. Şimdi L park girişi yapıyor adayımız. Tamam. Çıkış için sağ sinyali verip çıkıyor. Park görevimiz de bu şekilde tamamlanmış oldu. Şu anda da adayımız L parktan sonra paralel park dediğimiz parkı yapacak. Her iki çizgi tekerde sarı çizgi üzerine gelecek şekilde yanaşıyoruz. Evet, parkımızı tamamladık. Sol sinyali verip çıkacağız.
Selamlar arkadaşlar. Bugün günlerden 29 Mayıs ve Pazar. Bugün ben ehliyet sınavına girmek için annemle birlikte yola çıkmıştım. Önce yolda bir karışıklık oldu. Normalde yanındaki insanı navigasyondan türettiğimiz selvigasyon ismini vermiştik. Ama bu sefer böyle biraz sınavını da vermiş olduğu heyecanla yolu kaybettik. Ama Allah yardım etti. Ona rağmen biz 5 dakika kala sınav yerindeydik. Direkt başladık zaten. Ben ne olduğumu şaşırdım. Kaputu açtırdılar. Kaputu tek tek saydım. İnanamadım kendime. Çok şükür saydım. Yanlışlıkla şu çubuk onu indirmeden kapağı kapatmaya çalıştım. Bir şaşırdılar ama Allah'tan ona bir şey demediler. Sonra bagajı da saydım. Çok şükür. Sonra bindim. Çok hafif bir heyecan oldu gibi. Sonra dedim dersteki gibi düşünmeliyim. Rahat olmalıyım. Şöyle böyle. Komisyonum dünya iyisiydi. Allah herkese, dünyadaki herkese böyle iki komisyon nasip etsin. Ayrıca zaten eğitmenim Abdullah Hoca'ydı. O zaten Allah herkese onu da nasip etsin hoca olmasını. Çok çok güzel beni yönettiler, yardımcı oldular. Doğrularımı, yanlışlarımı trafikte de söylediler. Beni bilgilendirdiler. O yüzden onlara tekrar çok teşekkür ediyorum. Sınavı da gayet sakin bir şekilde ve parkları da tek hamlede çok şükür ki doğru yaparak ani frenim 25 metrem. Sinyallerimi hiç unutmadım. Allah'a bin şükür olsun ki. Parkura geldim. Çok tatlı komisyon hocalarım da beni onayladı. Herkese çok teşekkür ederim. Annemle şimdi benzin yerine geldik. Ama ben tabii ki manuel değil de otomatik vitese girdim. Artık otomatik araba alacağız. Bilemiyorum nasıl olacak ama manuel sınavına giremeyeceğim için şu anda. Ben. Arkadaşlar annem benzinliğe gitti. Ay şu saça bak. Ay yüzüm yandı. Biraz heyecan oldu. Ama çok şükür ki geçtim. Şimdi <laughs> benzincideyiz.
Allah herkese, isteyen herkese nasip etsin. Ben manueli alamadım. Sol dizim böyle tir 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 titredi. Hatta travma oldu. Ehliyet deyince, debriyaj deyince sol dizim acayip titriyor. Ona yapabilecek bir şey yok. Altuntaş sürücü kursundan, Abdullah hocamdan aldığım <laughs> otomatik vites dersleriyle çok şükür ki hakkım olduğunu düşündüm. Ama yine de az bir şey hakkım olmadığını düşünüyorum. Çünkü çalışmam lazım. Ama biraz heyecanımı da veriyorum. Çünkü derslerde iyi olduğumu düşünüyorum. Ufak tefek hatalarım da olsa. Çok şükür ki ben ehliyetimi alacağım. Komisyondan onay aldım. Allah tüm isteyenlere hakkıyla sürecek olan, trafikte insanları birbirine kırdırmayacak, sinirlenmeyecek, yol kavgası yaşatmayacak şekilde olacak sürücü adaylarını adaylıktan sürücülüğe geçmesini nasip eylesin. Ben gerçekten çok mutluyum. Allah gerçekten tüm isteyenlere nasip etsin. <laughs> Sürekli aynı şeyleri tekrar ediyorum. Sınava gireceklere tavsiyem, ben manueldeyken çok heyecanlanmıştım. O yüzden manuelde yine olsaydı yine heyecanlanırdım. Tir tir titrerdim. O yüzden otomatik olanlara tavsiye verebilirim. Ama bunu manuelde dinleyebilir. Çünkü debriyajla alakalı bir şey söylemeyeceğim. Kesinlikle dersteymişsiniz gibi sakin olun. Heyecan yapmayın. Biliyorum bunu söyleyince yapmıyor, olunmuyor. Ama öyle düşünün. Derin derin nefes alın. Ben nefes almayı bile unuttum gerçi de. Benim komisyonum çok iyiydi. Benim biraz da buradan şansım vardı. Hocam da çok iyiydi. Benim işim yaver gitti. Çok da dua ettim. Bana da dua edenler oldu. Allah dua edenlerden, destekleyenlerden, benim için mutlu olanlardan da çok razı olsun. Hep razı olsun. Bu şekilde inşallah sizler de geçersiniz. Bu mutluluğu yaşarsınız. Yani kelimelerim kifayetsiz. Böyle mutlulukları bence herkes yaşamalı. Mutluluk, heyecan, başarı çok güzel bir duyguymuş. Uzun zamandır başarı duygusu yaşamıyordum. Bunu da yaşadığım için çok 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 mutluyum. Şükürler olsun. Evet arkadaşlar, biz şimdi sanırım babamı da alıp kuzenime gideceğiz. Yeni ev aldılar. Bir bakacağız evlerine. Şimdilik bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Kanala abone olursanız, beğenirseniz gibi klasik <laughs> videoyu bu şekilde bitireceğim. Sesim biraz ince çıkıyor olabilir. Kusura bakmayın. Bitiriyoruz. Bol bol yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı desteklerseniz çok sevinirim. Çünkü artık bu derslere çok çalıştığım için size direktifler veririm, kısa videolar çekerim, shorts videolar çekerim. Bunlar hakkında güzel yorumlarda bulunurum. Sizleri desteklerim. Sormak istediğiniz her ne olursa bu konu hakkında sorabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.